Selamünaleyküm. Herkese e, hayırlı günler. E, bugün e, bizim e, kardeşimizin, ben bazen dalga geçiyorum, malikanesindeyiz. Malikanede e, ki Black Magic, yani siyah sihir üzümünü e, görünce uzun zamandır bu üzümü ben de görmemiştim. Hani çocukluğumda görüyordum. Hani bu burası e, Sakarya'nın Sapanca ilçesi. E, Sapanca'da e, işte bir bahçede, e, ufak bir bahçede dikmiş oldukları üzüm. Bana bazen takipçilerimiz soruyor işte, bildiğiniz üzüm çeşidi var mı? Onu paylaşır mısınız? İşte size üzüm. Bakın şurada e, ben sordum. Bunlarla ilgilenen e, bir bizim e, damadımızın annesi var. E, o ilgili, ilgileniyor. İşte, e, o da bizim gibi bir e, insan, e, kesinlikle ilaç atmaz e, diye biz duyuyoruz, biliyoruz. Şimdi bana takipçilerimiz soruyor. İşte ilaçsız üzüm yetiştireceğiz. Bakın siyah. Bizim bu e, şunla karıştırmayın. Bizim bu Trabzon kokulu üzümü dediğimiz üzüm var. Onunla hiçbir alakası yok. Yani bu üzümü pazarda da göremezsiniz. Yani e, çünkü e, bu bölgede olmasına rağmen hani bu burası Sapanca bölgesi. Hani bizim çocukluğumuzun meyve cenneti. Yani burası Sakarya'yı e, meyveyle beslerdi. Özellikle işte Kastarca eriği dediğimiz, işte can eriği dediğimiz eriği biz e, Sapancalılardan tanıdık. Yani ilk Sapanca'da vardı. Fakat şimdi Sapanca level atladı. E, Sapancalı artık işte e, bungalovuyla öne çıktı. İşte atıyorum işte malikaneleriyle, işte e, evleriyle, villalarıyla öne çıktı. Dolayısıyla işte bu tarım arazileri e, bu e, doğa cenneti. Çünkü burası Sapanca Gölü Havzası. Yani bu Sapanca Gölü Havzası'nda olmayan, hani kış donlarından etkilenmeyen, mesela Sakarya'da e, atıyorum Hendek, işte Kaynarca, Söğütlü bu bölgede e, ilkbaharın son e, kıralarında çoğu meyve donar. Bu sene de çok dondu. Ama mesela Sapanca bölgesinde bu üzüm bile donmamış. Bakın çünkü niye? Burası Sapanca Gölü ile işte e, Samanlı Dağları arasında kalan bir yer. Bu göl e, sıcaklığı e, belli bir seviyede tutarak e, ne oluyor? Bunların donmamasını sağlamış. Yani baktığınız zaman bu Hendek tarafında, işte bu Geyve tarafında bile korkunç bir don var ki bakın bu burada hiçbir şey olmamış ve üzümleri görün. Yani bana soran takipçilerime yani işte üzüm bir dikeceksiniz. İşte siyah sihir baktığınız zaman gerçekten bir sihir. Yani buna sihir denmesinin e, özelliği de güzelliği de şu. Şu baktığınız zaman bu mürdüm eriğinde de aynısı vardır. Bakın şöyle elimle göreceksiniz. Üzerinde bir tane sis tabakası var. Bu sis tabakası yani bakteri ve mikrop oluşmasını engelliyor. Ve özellikle şöyle söyleyeyim. Bu üzümü bu şekilde aldınız, yediniz. Hiçbir şekilde yıkamanız da gerek yok. Yani diyeceksiniz ya yıkamadan bir şey mi yenir işte. Cenab-ı Allah öyle bir yaratıyor ki bakın şimdi şurada e, kuraklıktan e, toprağa görün. Hani korkunç bir yanma var. Resmen toprak yanmış. Her, her yer toz toprak. Fakat Üzüme baktığınızda işte bakın üzümde en ufak bir toz yok. İşte bu tozu Cenab-ı Allah öyle bir e, nimet yaratmış. Bakın bu üzerindeki şu şu e, sis bu diyoruz biz buna. İşte bu mürdüm eriğinde var, çeşitli eriklerde var, üzümde var. İşte bu bu üzümde de var. Allah'ın hikmeti, hiçbir şekilde bunu şöyle hiç e, yıkamadan rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Hani buna ilaç atmadan da işte bu şekilde oluyor. Yani hastalıktan da ari. Hani bunlar e, bu toprakların üzümleri. Yani yüzyıllardır bu topraklarda yapılan, fakat e, şimdi ise yeni nesil işte genelde e, satıp e, zengin olmanın derdinde. Yani şehirlere kaçmanın, işte şehirlerde, A V M'lerde, kafelerde oturmanın derdinde. Ama bu annemiz işte bizim gibi e, bir insan, Allah razı olsun, dikmiş. Yani baktım şimdi bahçeye, her meyveyi dikmiş. Yani bu üzümü görünce dedim takipçilerimle bunu paylaşayım. Yani bu güzelliği uzun yıllardır e, ben görmedim. Bakın Allah'ın hikmetine bakın, şu nimete bakın. Evet bak, şu verime bakın. Cenab-ı Allah e, vermiş. Yani yapmak isteyene, üzüm dikmek isteyene bakın. Hani özellikle ilaçsız üzüm yemek istiyorum diyen insanlarımıza herkese tavsiye ederim. Bakın. Şimdi hastalık mı? Evet. Olabiliyor. Bakın şimdi şurada güneşten dolayı burada hani büyük bir kuraklık var. Kuraklıktan dolayı ne olmuş? Bellisi yanmış. Ama nedir? Kalan sağlar bizimdir diyoruz ya. İşte kalan kalmış. Şimdi mesela güneşten korunan bakın kısımlarda, evet alt kısımlarda bakın. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Şurada daha gölgede olanlara, yani güneş ışınlarının dik vurmadığı yerlerdeki verime bakın. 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 Onun için e, bu üzümden, yani siyah sihir bizim dediğimiz, e, halk dilinde siyah sihir dediğimiz bu e, siyah üzümden, bu e, çekirdekli bir üzüm ama çekirdekleri çok ince, insanı rahatsız etmeyecek boyutta ve rahvasını hani yemeniz lazım. Hani bize bunu e, fidesini nereden bulacağız dediğiniz zaman, yani fidancılarda e, bulunur. E, bu bölgede olan olursa da yani buradan gidip kalem alıp, ben bu aşı yapmaktan zevk alıyorum. E, seve seve gider kalem alıp aşı yapabiliriz. Artı üzüm e, en çabuk tutan meyvelerden biri. Hani gördünüz, bu üzümün aynısından gördünüz. Ya ben bunu yetiştirmek istiyorum dediniz. Şuraya bakın. Şu dal kısmı, şurasını. Buradan kestiniz de şuradan kırdınız. Bunu hani ne zaman Eylül-Ekim aylarında bunu hafif gübreli bir saksıya veya bir toprağa, saksıya diktiniz. Susuz bırakmadığınız sürece üzerinden bir yıl geçince yani normal fide gibi yani çimlenir, köklenir, alır istediğiniz yere dikersiniz. Yani bakın bunlar muhtemel bir ay öncesine kadar sulanmış ama artık sular iyice burada hani kuraklık var. Bir de belediyeler de bahçe sulamalara çok izin vermiyor. Bırakılmış bakın. Yoksa hiç e, bırakılsaydı, çünkü yaklaşık burada üç aydır yağmur yağmıyor. Bir tane bile üzüm alınamazdı ama Allah'a çok şükür hani Annemiz bunlarla ilgilenmiş. Allah bin kere razı olsun. Allah bereketini artırsın. Yani heves eden insanlarımıza da özellikle tavsiye ediyorum. Hani bu üzümü iyi de oldu. Çünkü bize ya Resul Bey üzüm videosu yok mu işte paylaşın diyen takipçilerimiz vardı. İşte onlara e, alın size üzüm. Yani şu güzelliği görün. Özellikle gösteriyorum. Hani heves edin, bahçenize dikin ki bunların nesilleri e, yok olmasın. Çünkü bir grup maalesef meyve düşmanı, hani kesmeci, satmacı, keselim satalım, keselim satalım. Ama bir grupta bizim YouTube kanalımızda yani bizi Allah çok şükür bir incir videomuzu yüz altmış bin tane insanımız izlemiş ve her gün yazıyorlar. Hani ben buradan Adana'ya benden armut istiyor ve seve seve göndereceğim yani. Hani benim fidan yetiştirmiyorum fakat hani burada tanıdığımız arkadaşımız var, göndereceğim. Yeter ki birileri yapsın. Yani bunu insanlar yemesin ya, hani kurt yesin kuş yesin yani, e, ki birileri yesin. E, bence hayatta, insanlıkta bu. Allah dikenlerden razı olsun. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.